Arkadaşlar,
Tamam.
Hakan topla şunları.
Abi
Ya devlete saygısı olmayanlar burada. Devlete saygısı olanlar burada bak. Devlete saygısı olmayanlar burada. Sen yanlış konuşuyorsun. Bak, gelmiyor. Bak o adamın polis olduğu belli değil. Ama devlete saygısı olmayanlar burada. Burada bak. Adamlar biraz önce şehitlere laf etti. Devlete saygısı olmayanlar burada.
Kimseye bırakmayız.
Bizim, bak bizim devlete saygımız var. Devlete saygısı olmayanlar burada. O polis olmayan şerefsizler burada.
Şey,
Hayır.
Müdürüm al bunları dışarı madem ben çektim. Müdürüm sen al bunları ben çektim.
Bu olayı tamamen e, pazarcı esnafın üzerine yıkmak istediler. E, ilk olayda e, C H P kadın kollarıyla bir vatandaşımız tartıştılar. Tartıştıktan sonra burada bir olay gerçekleştirmiş. Biz bu olayı alıp derperat ettik ve gönderdik. Sondan kere e, C H P İl Başkanı ve Sayın Milletvekili Fazıl Kasap geldiler. İster istemez buraya bir olayı, ortamı germeye başladılar. Ee, bizler kendilerine dedik burada basın açıklaması yaparsanız biraz sıkıntı yaşayabiliriz dedik. Ee, Sayın İl Başkanımız ve vekilimiz burada bir halkı ve pazarcıyı e, galyana getirip burada bir alkış tutmaya başladılar. Ve terör övücü dediler pazarcı esnaf örgütüne. Biz hiçbir zaman için terör övücü olmadık ve olmayız. Biz her zaman için milletimizin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Olmaya da devam edeceğiz. Kimler terör örgütünün yanında olduğunu herkes çok iyi biliyor ve kınıyoruz, lanetliyoruz. Ee, terörü her zaman için biz pazarcı esnaf olarak lanetliyoruz. Bu zamana kadar böyle bir olay hiçbir zaman için pazar içerisinde gerçekleşmedi ve gerçekleştirmez. Herkesin siyasi görüşü farklıdır. Ee, sondan kere il başkanımıza tekrar bir daha söylememize rağmen daha olayı germeye başladılar. Ve Sayın e, Milletvekilimiz Fazıl Kasap buraya gelip yine esnafın ve vatandaşımızın hakkında yorumlarda bulunmaya başladılar. Biz sondan kere burada duyduğumuzda e, bir arkadaşım birisi e, arkadaşım birisine kağıt uzatmışlar. Demiş ki e, ben şehit verdim, bunun için mi verdim diye söylemiş. O da demiş ki bana mı verdin şehiti? Kadın kollarından birisi bana mı verdin? Verdiyseniz kendinize verdiniz şehiti diyerek olayı iyice gelmeye başladılar. Ondan sonra emniyette geldikten sonra bu olay ister istemez kapandı. Ama şunu söyleyeyim, her zaman için pazarcı esnafımız biz vatanımıza ve milletimize, Türkiye Cumhuriyetimize bağlıyız. Bunu da bağlı olmaya devam edeceğiz. Ee, zaten e, şehiti bana mı verdin dedikten sonra olay patladı. İçeride argo kelimeler de kullandı. Tabii burada benim argo kelimeleri söylemem uygun olmaz. Ee, Allah nasip ederse bu pazarcı esnafı her zaman için ülkesini ve cumhuriyetini seviyor. Sevmeye de devam edecek. Terörü buradan lanetliyoruz ve yanındakileri de lanetliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Bravo başkan.